Ahmet Akgündüz'ün gösterdiği şeceredeki çelişkiler ve yanlışlar iki. Bir önceki bölümde delilleriyle ortaya konulduğu gibi Akgündüz Hoca'nın gösterdiği şecere doğru ve tarihi bir belge değildir. Diğer bölümdeki şecerenin doğru olmadığını gösteren çok sayıda delile ek olarak bu bölümde de diğer deliller örnekleriyle anlatılacaktır. Akgündüz Hoca'nın gösterdiği şecerenin doğru olmadığının en önemli göstergelerinden biri de şecerede kullanılan mühürlerin özellikleridir. Bu şecerede mühürlerin hiçbirinde yetkili kişinin ismi ve mühür tarihi bulunmamaktadır. Osmanlı'da seyit şecereleri hazırlanırken üzerinde Nakibül Eşraf'ın, yani seyitlerden sorumlu yetkili makamın, mahkeme kadısının ve şuhudul hal denilen şahitlerin isimlerinin, imza ve mühürlerinin olması şarttır. Akgündüz'ün şeceresinde ise mühürlerin yanında sadece Nekabetüs Sadatül Eşraf sözü yazmaktadır.
Halbuki şecerenin güvenilir olması için aynı mühürde şahsın ismiyle ünvanı yazılmalı ve mührün hangi tarihte basıldığı yer almalıdır. Bu şecerede ise mührün kime ait olduğu ve mührün hangi tarihte basıldığı yer almamaktadır. Örneğin ekranda görülen bu üç mühürde Nakibül Eşraf'ın ismi, makamı ve seyitlik ünvanı dahi yazılı değildir. Bu durumda söz konusu mühürlerin orijinal olmadığı, sonradan bilgisayarda yapıldığı anlaşılmaktadır.
Seyitlik şecerelerinde mührün sahte olup olmadığı kolaylıkla tespit edilebilir. Çünkü Nakibül Eşraf herhangi bir yere atandığı zaman iki mühür hazırlanarak birisi merkezi hükümette kalır, diğeri ise görev alan Nakibül Eşraf'a verilirdi. Böylelikle herhangi bir evrak merkeze geldiğinde tatbik mühürlerine bakılarak sahte olup olmadığı kolaylıkla tespit edilirdi.
Ne var ki Akgündüz'ün şeceresinde mühürler böyle bir düzen içinde değildir. Rastgele belgenin her tarafına basılmıştır. Ayrıca Osmanlı'da seyitlik şeceresinin onaylanması sadece İstanbul'daki Nakibül Eşraf yetkisindedir. Taşra'dan gönderilen şecereler defter kayıtlarına bakılarak doğru olup olmadığı tespit edildikten sonra mutabıktır mührü basılarak tarih atılır ve siyadet beratı, yani seyitlik belgesi şecere sahibine verilirdi. Akgündüz Hoca'nın gösterdiği şecerede böyle bir mutabıklık ibaresi yoktur. Bunun içinde hiçbir geçerliliği yoktur.
Akgündüz Hoca'nın şeceresinde mühürlerin yazı açıları dahi birbirinin aynıdır. Tek elden çıkmış olduğu görülmektedir.
Normal bir seyitlik belgesinde bulunan her mühür, şeceredeki devre ait olur. Yani farklı bir yüzyıla ait bilgi eklendiğinde o yüzyılın yüksek makamının mührünün olması gerekir. Akgündüz'ün şeceresinde yer alan mühürlerin ise hepsi aynı döneme aittir. Hatta yazı açıları kumpasla ölçüldüğünde yazılar aynı açıyı göstermektedir. Farklı dönemlerde farklı kişilere ait olması gereken mühürlerin aynı ölçüde olmasının imkansız olduğu açıktır. Bu durum, mühürdeki yazıların orijinal olmadığının, bilgisayarda hazırlandığının açık delillerinden biridir.
Mühürlerdeki hatalar bunlarla da bitmemektedir. Mesela bu mühürde Abdülfettah bin Muhammed Bedrettin yazılıdır ve şecere yazanın yazısıyla Nakibül Eşraf Trablus Arabistan ibaresi bulunmaktadır. Oysa soyun yaşadığı bölge Irak olduğu için mührün Irak Nakibül Eşrafı Abdülfettah bin Muhammed Bedrettin olarak yazılması gerekirdi. Buradan da mührün doğru olmadığı anlaşılmaktadır. Ayrıca bu mührün diğer mühürlerde olduğu gibi hangi tarihte basıldığı da belli değildir. Akgündüz Hoca'nın sunduğu şecerede çok daha vahim hatalar da vardır. Örneğin,
Kitapçığın yirmi ikinci sayfasının birinci satırında Şeyh Abdülkadir Geylani'nin babasının adı Şeyh Nurettin Ali olarak yazılıdır. Ancak aynı isim, yani babası olarak verilen isim, aynı zamanda Şeyh Abdülkadir'in altıncı torunu olarak da gösterilmiştir. Zaten aslında Abdülkadir Geylani'nin babasının adı Şeyh Nurettin Ali de değildir. Osmanlı Arşivi Yıldız Esas Evrakı, gömlek numarası yedi, vesika numarası on altıda yer alan belgede Şeyh Abdülkadir Geylani'nin babasının ismi İbni Ebi Salih Musa Cengi Dost olarak yazılıdır. Böylece Bediüzzaman Said Nursi'nin sözde soy şeceresinin silsilenamesi daha ilk babada yıkılmış durumdadır. Akgündüz Hoca'nın kitapçığındaki çelişkiler ve yanlış bilgiler bununla da bitmemektedir. Kitapçığın yirmi ikinci sayfasında Şeyh Şemseddin Muhammed, Abdülkadir Geylani'nin oğlu olarak geçerken, kitapçığın otuz birinci sayfasında aynı isim, yani Şeyh Şemseddin Muhammed, bu sefer Şeyh Abdülaziz'in oğlu olarak yazılıdır.
Akgündüz Hoca'nın kendi beyanları da gösterdiği şecereyle çelişmektedir. Ahmet Akgündüz, Bediüzzaman Hazretlerinin baba tarafından Hazreti Hasan'ın soyundan, anne tarafındansa Hazreti Hüseyin neslinden olduğunu iddia etmektedir.
Bediüzzaman Hazretlerinin baba tarafından Abdülkadir Geylani'nin torunu Hazreti Hasan'ın neslinden ve şerif olduğunu ortaya çıkarmıştır.
Diğer taraftan annesi Nuriye Hanım'ın ise annesi Nuriye Hanım'ın ise Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ünün neslinden ve seyyid olduğu ortaya çıkmıştır.
Ancak şecerede Akgündüz Hoca'nın bu iddiasının tam tersi yazılıdır. Şecerenin ana kaynağını teşkil eden yazıda şu ifade yer almaktadır. Abdülvahhab, Abdullah ve Mirza Reşan ve min zürriyetihi eşşeyh Üstazuna el-Ekrem Sayyidin Nursi el-Hiyali el-Geylani el-Hüseyni ve validetuhu Hasaniyetübnü Zürriye.
Şecerede yer alan bu ifadeye göre Said Nursi baba tarafından Haseni değil Hüseyni'dir. Anne tarafındansa Haseni'dir. Yani Akgündüz'ün iddiasının tam tersi bir durum vardır.
Bediüzzaman Hazretlerinin baba tarafından Abdülkadir Geylani'nin torunu Hazreti Hasan'ın neslinden ve şerif olduğunu ortaya çıkarmıştır. Diğer taraftan annesi Nuriye Hanım'ın ise annesi Nuriye Hanım'ın ise Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ünün neslinden ve seyyid olduğu ortaya çıkmıştır.
Ahmet Akgündüz, kendi yayınladığı şecereden dahi haberdar değildir. Kendince belge olarak gösterdiği evrakla bile ters düşmektedir.
Ayrıca bir diğer mühürde de Muhammed Emin Müşevvah yazısının altında şöyle bir not bulunmaktadır. El-Hiyali el-Hüseyin'in nesep. Bu nota göre Hiyali aşiretinin Hüseyin'i olduğu bir kez daha ifade edilmektedir. Oysa Akgündüz Hoca, üstadımızın baba tarafından Hasani olduğu iddiasındadır. Bu çok büyük çelişkidir. Şecere normalde Mirza Reşan isminde bitmektedir. Sonra Bediüzzaman'a kadar gelen dört baba ismini de Akgündüz kendisi eklemiştir. Hiyali'nin şeceresi Şeyh Abdülkadir Geylani'den başlayıp Mirza Reşan'da bitmiştir. Mirza Reşan ile Said-i Nursi arasında dört babanın kimler olduğu şecerede yer almamaktadır. Akgündüz kendisi bu dört babayı ilave ederek üstadımıza kadar silsilenameyi getirmiştir.
Kuyudi Kadime arşivinden alınan bu tapu yoklama defterinde, Bitlis'e bağlı İsbayırt nahiyesi Nurs köyünde yaşamış olan Muhammed, Kolos ve Hacı Mirza, Benuni Ali gibi isimler yazmaktadır. Akgündüz Hoca bu isimlere bakarak hiçbir belge, kayıt ve delil olmadığı halde Mirza'nın babasının Ali olduğuna karar vermiştir. Tapu yoklamasında yer alan Hıdır ve Mirza Halit isimlerini de yine neye dayanarak olduğunu açıklamadan Hiyali'nin şeceresinin son halkası olan Mirza Reşan'a bağlamıştır. Hangi delile dayanarak böyle bir bağ yaptığının açıklaması yoktur.
Şecerede var olmayan dört ismin nasıl olup Mirza Reşan'ın evlatları olduğunu tespit etmiş ve şecereye ilave etmiştir, bunun bir açıklaması yoktur. Zaten sunduğu tüm evraklar içinde bu dört babayla, yani üstadımızın bu dedeleriyle ilgili hiçbir belgede bulunmamaktadır. Gayet iyi bilinmektedir ki, seyitlik şecerelerinde her bir ismin ilavesi ya mahkeme kararıyla veya Nakibül Eşraf'ın onayıyla mümkün olabilir. Dolayısıyla kendisi Nakibül Eşraf veya dönemin kadısı olmayan Akgündüz Hoca'nın kendi aklından yaptığı bu eklemenin hiçbir tarihi değeri yoktur.
Şecerede belirtilen bölge isimleri de yanlıştır. Yanlıştır. Akgündüz Hoca'nın sunduğu şecerede Bitlis'teki Kürt Hakkarisi diye bir ifade geçmektedir. Ancak coğrafya kitaplarında böyle bir terminolojiye rastlamak mümkün değildir. Ahmet Akgündüz sözde Bediüzzaman Hazretlerinin annesinin seyitliğini tespit ederken şu ifadeyi kullanmıştır. Molla Tahir bin Aşireti Hakif Minel Kürdül Hakkariyeti Kariyeti Bilikan.
Geçen ifadeleri birer birer ele aldığımızda Hakif aşireti diye bir aşiret yoktur. Ancak Bitlis'e bağlı Hakif nahiyesi vardır. Ama bu nahiye Akgündüz'ün şeceresinde yazıldığı gibi Hakkari'ye değil Bitlis'e bağlıdır. Bilikan diye bir köy vardır. Ancak şecerede söylendiği gibi Bilikan köyü Hakkari'ye değil Bitlis'e bağlıdır.
Şunu da belirtmek gerekir ki Osmanlı mahkeme kayıtlarında Bediüzzaman Hazretleri veya ailesinin herhangi bir seyitlik başvurusu da yoktur. Böyle bir başvurusu olmayanın seyitlik kaydının olması da mümkün değildir.
Herhangi bir şahıs seyitlik davasında bulunduğu takdirde bölgede bulunan Nakibül Eşraf'a veyahut bölgede bulunan adli mercilere müracaat eder. Yapılan müracaat üzerine defter kayıtlarına bakılır, seyit olup olmadığına dair kayıtlar onu doğrular nitelikte ise mahkeme şahitlerinin de ikrarı üzerine tescili yapılır ve kendisine hüccet-i şerriye yani soy belgesi verilerek siyadeti yani seyitliği tasdik olunur. Söz konusu şecerede Said Nursi Hazretlerinin mahkemeye böyle bir müracaatı bulunmamaktadır. Herhangi bir müracaat olmadan siyadet yani seyitlik defterine kaydının yapılması mümkün değildir.